Evet, biz bir Survival videosunda Atay'la oturuyoruz.
Valla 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 valla.
Sıkkınız. Çünkü diğer kimse kanaldaki eğlenceli şeylere gelmiyor. Değil mi Garca?
Evet. Şu eski evi yıkalım mı?
Yıkmayalım lan, ben orayı depo olarak kullanıyorum.
İyi. Ozan. Abi yalnız bize yatak lazım şeyde.
Bir git bir chest'e koydum.
Senin yatağın nerede abi? Ben şu chest'ten senin yatağı çıkartıp ben bir evden yatak çalacağım şimdi.
Karça çalmayı çok sever direkt. Açıklamasını yapayım. Yasa dışı bir şey yapıyor ama yine de bunu yapmaya bayılır.
İnsanların köpeklerini öldürmüştük. Ama neyse.
Değil mi? Bizi doğramışlardı.
<laughs> Evet.
Neyse bunu bilmenize hiç gerek yok.
Ya başka birinin evindeki köpekleri öldürmeyin. Evet.
Değil mi? Bizim yaptığımızı yapmayın lütfen.
Denemeyin. Çok tehlikeli. Doğranabilirsiniz. O yüzden full iron gidiyorum.
Ki bize öyle <laughs> oldu.
Gel Ozan gidelim.
Bekle lan. Ben şey yapıyorum. Ben evi expandliyorum. Büyütüyorum.
Yahu. Bana da biraz tahta ver o zaman, yardım edeceğim.
Yo lan. Senin isminli protection olur. Bana bir kürek atsana lan.
Kürek stone var.
Ne fark eder? Kürek kürek mal.
Ozan dur. Starters log'dan yapacağım.
Ne?
Tahta yaptım işte, yardım edeceğim.
Oğlum yapma lan. Sakın yapma baba. Evi ben kurdum abi.
Niye?
Evi sadece tek kişi yapmalı bence.
Niye lan?
Bayağı izin falan da anlamıyorum lan. Ama ben kamuflaj olup gideceğim yalnız çalacağımız yere direkt.
Tamam. Bak ben de koyacağım işte lan. Ben böyle fazla tembel birisi olarak gözükmeyeyim.
Kır lan onu. Gerisini bana bırakabilirsin. Hadi sen git bir şey çal. Hadi koçum, senden bunu istiyorum.
Allah Allah oğlum.
İyi lan, madem istenmiyorum gideyim. Dur. Şuna bırakayım.
İsteniyor lan.
Dur dur.
Sadece bir şey çalmanı istiyor.
Gidiyorum. Şuradan kuarts çalayım biraz. Kimse yok evde.
<laughs>
Hayır, çalınmıyor.
Protection mı var?
Protection yapmış.
Pislikler. Pis. İsilikler. Aha.
Oha, tepede dev bir ev var.
Git git çal.
Ha, ev değilmiş. Yarım kalmış bir yer işte. Topraktan. Hayır, tamamı tahtadan. Alayım mı tüm tahtaları?
Ya alacaksın ama ben eve uğraşıyorum. Hayır. Kırıl. Aha, aferin kırıldın.
Abi şimdi bunları abi çok sakin bir video oldu. Biraz madene gidelim falan işte.
Ne güzel.
O ev.
Bizim ev mi başkasına mı?
Başkasının. Benim şu adamın atını boğduğum adam ne yaptı acaba?
<laughs> Karşı at da boğuyor.
<laughs> Ya ama hani.
<laughs> Karşı çok ciddi boğmuş. Asarak falan. <laughs>
Yok lan, suyun altında boğdum.
Biliyorum. Ha, o asarak ya da poşetle falan boğuyorsun adı. <laughs> Ona.
Tepesini trapdoor'la kapattım şöyle bir yerin içine koyup.
<laughs>
Ama sırf gıcık etmek için oğlum ben merdivenlerden aşağı ineceğim, öleceğim ben.
Yani öleceğini bilmiyor muydun o atın?
Hayır. Atı öldürmek de amacım zaten, adamı gıcık etmek için.
Bu olmadı.
İnsanlar gıcık edilmeli.
İnsanlar gıcık edilmeli. Evet arkadaşlar, Karça'nın bugünkü size verdiği ders bu.
Evet ama Minecraft'taysanız.
Diğer türlü sakın insanların atlarını poşetle boğmayın.
Veya suya atmayın. Gerçek hayatta insanların atını suya atmak tehlikeli bir şeydir.
<laughs> Değil mi?
Bir kere atı nasıl suya atacaksın?
Bilmiyorum. Denemeye değer bence. Oğlum.
Uuu, jump. Abi düşünsene bir de PewDiePie'in video çekme programı beleş çıkıyormuş.
Ben kafayı yerdim ha.
<laughs> Oha, burada buz şehri var. Ben bayağı fantastik yerlere geldim. Şurada bir tane taştan bir yer var böyle.
Everybody do the flaps.
Ne kadar fantastik fantastik fantastik. Woohoo diye deyip kaçan bir bebe.
Oha, köpekler var. Birini çalıyorum. Gel.
Çalabiliyor musun?
Hayır. Oha, mavi tasmalı köpek nasıl oluyor?
Boyalıyorlar.
Evet, bayağı iyi.
Ben sevmiyorum tasmalı köpekleri. Kurtun olacak böyle. Sana gerçek ve ihanet böyle itaat edeceksin.
O zaman cauldron çaldım. Bir de anvil çalıyorum.
Anvil çok işimize yarar lan.
Ah. Çalamadım. Permission'ım yok. Ama cauldron çaldım bak, içinde duş alırsın.
Ah! Değil mi?
<laughs> Ben şu köpeği öldürüyorum. Die motherfucker.
Gentleman.
Lan. Öl. Niye ölmüyor bu?
Çünkü o zaten öyle böyle hayatı falan çıkıyor sonra.
Ha, niye ölmüyor? O burası bayağı uğraşılmış bir yer yapılmak için. Allah iyi, ben diğerini öldüreyim.
Bizimki de öyle lan. 40 dakika uğraştım öldüren.
Öldü.
Köpek mi öldürüyorsun?
<laughs>
Ne öldürüyorsun?
Köpek.
Hayır. <laughs>
Ama adamlar burada değil. O kedileri de var. Kedilerini çalacağım.
Don't rape them you little bastard.
O enchantment table var. Alıyorum.
Alabilirsen al. Bok alırsın direkt söyleyeyim. Adam enchantment table'a bak.
Aa evet. Lan biç köpekler. Sizin yüzünüzden. Kediyle köpek aynı yerde kalamaz. Aa, şey alıyorum. Neyse alamadık. Aa, kaldık böyle. Oha abi, adamlar tuzak yapmış. Evin içine sıkıştım. Ama warp yapabilirim.
Ne?
<laughs> O bodrum katına inelim. Ama maden çıktı lan bu. Boş ver. Bir şeyler falan çıkar.
Hı, buldum.
He a rich son. He? Abi chat'teki yazıları okuma. Çok saçma yazılar var. Abi ilk videoda fazla uzun olmasın.
Neyse.
Kaç dakika oldu?
8.30.
Ha iyi lan daha. Allah! Oha, örümceği gördüm ben tırstım tamam. Evet.
Burada iron ingotları falan satabileceğimiz bir yer yok mu lan?
Markette satılıyor işte.
Satılmıyor ya.
Markette satılıyor lan. Bizim faction'ımızda satılıyordu. Bu survival'da satılır.
Yok lan, ciddiyim, satılmıyor.
Lan niye satın? Abi satılması lazım.
Gastri Flint
Saçma sapan bir yere geldim ben. Çalınacak hiçbir yok, şey yok.
Evet, Karça'nın amacı sadece bu zaten.
Aa, buldum. Ne? Halter Knobs Winter Dome. İçine giriyorum. Ah. İlla yeri kazıp gireceğiz.
Karça yakın civarda koyun gördün mü?
Hayır.
Emin misin?
Eminim.
Bana doğruyu söyle.
Cidden.
Beni kandıramazsın.
Yok hiç. Hiç yok.
Beni kandıramazsın.
Ama yün yapmak istiyorsan string var. Onlarla yaparız.
Dominate.
Bir tane böyle köyümsü bir yere geldim. Çok havalı. Ama şu Brotown değil. Yok, mal bir yer işte. Fence'leri çalayım ben.
Çal çalıyorsun lan. Beni ilgilendirmiyor.
Fence istiyor musun?
Bilmiyorum lan. <laughs> Çalıştı o.
Ha, açamıyorum zaten. Şu evi çalalım. Torchlarını alalım. Stable. Yok, hiçbir şey alınmıyor. Şu wheat'lerini al. Wheat de alınmıyor.
Weed dediğin.
Biri chat'e Lord Voldemort yazdı. Şu chest'ler açılıyor mu? Açılmıyor. O da her bloğa tek tek protection yapmış.
Değil mi lan? Ben uğraşmazdım öyle şeyle.
Bir fence gate koyaydım bari sen. Adam nasıl giriyor? Ha, fence gate. O girdim. Adamın kalesinin içine giriyorum.
Yani bayağı.
Project Free Horses mı? Neyse. E girilmiyor ki. Ya abi giriş yok burada. Adam nasıl giriyor acaba? Ha, varmış lan. Yo yo. Şunu açılıyor mu? Açılmıyor. O ben Nether'a gideceğim.
Nasıl gideceğim lan?
Nether portal var.
Oha. Sakın gitme lan, o kadar item boşa gitmesin. Lichcraft'ın zaten Prison'da yaptığını yapma bana bir daha.
Ha.
<laughs> Kapıdan dışarı çıkmak yok gerçi.
Ama orada ha. Oha, fence'lerin üstünden zıpladım lan. Aa, benim jump boost'um var.
Nasıl var lan?
Ne bileyim, senin yok mu?
Benim yok.
Benim sınırsız jump boost'um var.
Bana bir şey olmuş.
Ne?
Sınırsız speed'im, haste'im, strength'im, jump boost'um, regeneration'ım ve resistance'ım var.
What the hell?
Çitlerin üstüne falan zıplayabiliyorum ben bir tek. E bu kalenin içine nasıl girilecek? Şurayı kıralım. Olmuyor. İçeri girmek için dışarıyı yıkacağız. Has.
Öldün değil mi lan?
Hayır. Şu anda suya koşuyorum. Ha, oh ölmedim. Tabii ki ölmedim.
Hı hı.
Cidden yaşıyorum.
İyi o zaman.
O bu kalenin içine girmem lazım. Şu mesela ne işi? <gasps> Oha, kalenin kapısı lavlı.
<gasps>
Ozan. Bir dakika, burayı set home yaptım. Şimdi sana TP alacağım. Eşyalarımı bırakıp lavın içine dalacağım. Arka tarafta su var mı diye bakacağım.
Ben de öyle yapıyorum.
Ay, Ozan. TP'yi kabul et.
Hı. Şu depoya geçiş yeri yaptım.
Tamam. Şunların hepsini bırakıyorum. Gidiyorum.
Beni de bekle lan.
TP al.
Olacağım.
Abi yalnız bu lav şey.
O ya bu full... Neyse. Private bak. Öldün değil mi?
Girdim dur. Oha var, arka tarafta bir şey var. Ama fence gate açılmıyor.
<laughs> Yanıp öleceksin değil mi orada?
Evet, fire resistance lazım.
Bir sana TPA God of Sky. TP attım.
Tamam, ben tekrar oraya gidiyorum.
Elimde torch var. Kartopu atarız.
Geldin mi?
Geliyor. Ha bekle. Pending teleportation due to can. Bir daha yap. Bırak.
Ha, tavuğu lava attım.
Arkada bir şey olduğuna emin misin?
Evet, fence var. Gideyim mi?
Ben bir eve gidip geliyorum.
Ben atladım.
<laughs>
Aa, hayır. Ozan dur.
Ben itemleri eve bırakıp geliyorum.
Kit starter aldım ben. Protection'ları var ya onların.
Abi hiçbir şey.
Onlarla atlayacağım abi. Fence gate açılmıyor ama. Geç.
TP'ye atıyorum.
Şu an atma bence. Starter kit de gitti lan.
Hadi hadi TP'ye attım.
Dur şeye gideceğim daha. Oraya. Tamam.
Don't move. O aşağıda redstone devresini bozabilirsem olur ama olmuyor. O ben hiç uğraşmazdım. Etrafı full dolaştın mı?
Dolaştım.
Ah ah kurtulmam lazım bundan. Oha çok yavaş ölüyorsun lan. Ben ölmüyorum bile. Ne? Çıkart köfte. Siktir, siktir, siktir.
Abi Ozan.
Oraya. Evet Lea.
Benim kapatmam lazım abi.
Hadi arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Aslında bu bizim ilk videomuz sayılabilir. Görüşürüz.
Evet. Bir sonraki daha heyecanlı olacak.
Videomuzda görüşmek üzere. Daha canlı olacak evet.